Her türlü sıkıntıda damadınla gelinin arası mı açık? Gelininle damadın arası mı açık? Aralarında sıkıntı mı var? Evlisin, eşinle problemin mi var? Ne türlü sıkıntın varsa başında musibet mi var? Bir türlü borçlarından kurtulmuyor musun? Arkadaşlar, aklınıza gelebilecek her türlü şey için önce o niyeti alacaksın. Sıkıntıysa sıkıntı, oğlun içinse oğlun, kızın içinse kızın. Yine söylüyorum, aklınıza ne geliyorsa niyetini o şekilde alıyorsun. Tabii ki Besmele ile başlıyoruz. Bunu herkes biliyor. Besmele ile başladıktan sonra niyetimizi alıp La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyoruz. Bunu en az yüz kere zikredeceğiz. yüz kere bunu zikrettikten sonra niyetimizi aldığımız şeyden en kısa sürede Ya Mucib ismiyle dualara icap eden Celle Celaluhu, alemlerin Rabbi olan kainatın sonsuz yaratıcısı, kurban olduğum Allah sizin ne sıkıntınız, ne hacetiniz, ne isteğiniz varsa kabul edecek. Yaşanmış, kabul edilmiş, çevremde birçok arkadaşıma, dostuma söylediğim bu duayı siz de samimi olarak, içinizden gelerek, zaten bu kelimeyi söyleyebiliyorsanız samimisinizdir. Allah herkese söylemeyi nasip etmez. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Hangi sıkıntın varsa o sıkıntı için bunu okuyorsun. Allah'ın izniyle sadece çok kısa bir sürede bir ay içerisinde göreceksin, feraha kavuşacaksınız. Arkadaşlar, bir elmanın yarısı olmaya gayret edin. Bu iş armutla olmaz. Allah'a tevekkül et, samimi olarak söylediğim kelimeyi tekrar et, hacetini al, duan kabul olmazsa yorumlarda buluşuruz kardeşim.